Şimdi Pitagoras'ın mabedi de böyle. Evet bir şeydir o. Süleyman'ın mabedi gibi taştan bir mabet. Görünümü dışı öyledir. Ama içinin tefrişatı o müzlere göre sürekli değişiyor. Müzik ortamı yapılıyor. Müzik diyor.
Trajedi yapacaklar.
Evet, şiir söyleyecek. Oraya göre bir düzen getiriliyor. Ve o düzen getiriliyor, kaldırılıyor. Kozmos, kaos. Koy, kaldır, koy, kaldır. Bu dönüştürücü bir şey. Etki. Ve beden eğitimi var, şiir, ruhsal eğitim, müzik, ruhsal eğitim. Ve biliyorsunuz Antik Yunan'da olimpiyatlar halen yaptığımız bir şey. Olimpiyatları yaparken tek bir şey spor dalını değil, insanın yapabileceği tüm spor dallarını. Biz çağımızda onlara çok az bir ekleme yaptık.
Eyvallah.
Aynı oradaki gibi. Yine koşular, yüksek atlamalar, disk atmalar.
Disk hala şeydir, heykel olarak anmalıdır yani hala.
Evet, evet. Ve bugün 5 kıtanın yani gençlerini yarıştırdığı, okullarda beden eğitimiyle, sportif faaliyetlerle, bakanlıkları kurularak, yarışmalarla 5 kıtada ki 5 halkadır o, olimpiyatlar yapıyoruz.
Evet.
İşte Yunan'ın insan bedeni için, bedenin eğitimi için kurduğu bir düzen. Ve Pythagóras bunları şey diyor, bunları vaaz ediyor. Müzik, işte bugün halen günümüzde onun enstrümanlarını yapıyor. <laughs> Yani çok ilginç değil mi bunlar? Şimdi böyle şahsiyetler, tek bir kişi ama bir mabet içinde insanları orada dönüştürüp tekrar kendi yaşamlarına gönderen bir düzen içinde toplumu mayalıyor, eğitiyor ve kendisine yeteneklerini uygulayacağı bir ortama doğru gidiyor. Yani bu da şu demek, sadece sanat, bilim, spor aşamasında değil Pitagoras'ın okulunun uygulaması, bir de siyasi yönetme bilgisi üzerine de şey veriyor, çalışmalar veriyor. Siyasi bilim, siyaset, retorik, ikna etme sanatı, matematik, işte zihnini geliştirme falan. Bunlar fakat başının belası da oluyor. Oradan çıkan öğrencileri hayatın içinde hem bu bilgi birikim hem retorik ustalığı, hitabet sanatı falan olunca toplumu etkilemeye başlıyor. Ve siyaseti etkilemeye başlayınca, çünkü bunlar aristokrat değiller şu anlamda, soylu değiller, toprak sahiplerinin çocukları değiller. Sıradan halktan insanlar geliyorlar, orada eğitim görüp o yetenekleriyle gidiyorlar. Ötekilerinin zenginliği ve miras aldığı güçlerini kendi eğitim güçleriyle yeniyorlar.
Bu müthiş bir hikaye ve daha sonra bunu sofistler meslek haline getirecekler. Ve aynı bizim dedeler hani gidiyor köy köy diyorum ya, sofistler ilk profesyonel filozoflar, bunlar meslek haline getiriyorlar. Gidiyorlar şeylere, köylere, kasabalara ve şeylere ve oradaki ailelerin çocuklarına eğitim veriyorlar. En başta retorik, en başta hitabet sanatı, konuşma sanatı. Sonra işte elenkus, karşıdakine tuzak kurma, zeka oyunları sanatı filan gibi. Ama şiir okuma, işte müzik yapma filan. Ama sofistlerle Pitagoras'ın okulunun farkı şu. Sofistler bunu profesyonelce, yani meslek olarak yaptıkları için yine zengin çocuklarına gitmek zorunda kalıyorlar. Çünkü onlar para ödeyebiliyor. Ötekiler fakir. Kimse para ödeyemediği için onlar sofistlerinki burada ayrılıyor. Şeyinki Pitagoras'ınki öyle değil. Onun mabede giriş pratikleri ve sınavları var. Yani birine bir konservatuvara gireceksin, yeteneklerin, ritim duygun nedir, işte ses şeyin nasıldır.
Eleyerek alıyor yani.
Bu elemelerle aldığı için ama halktan aldığı için ve dergah usulü, yani ne demek? Yeme, içme, yatma şeyden, okuldan. Yatılı okul. O zaman zengin çocuğu değil, herkes gelip orada dönüşebilir. İşte Pitagoras'ın özelliği bu.
Liyakat altında.
Hmm, okey.
Son derece önemli.
Yetenek sınavıyla aldığı için herkes girebiliyor.
Yetenek sınavıyla alıyor, herkes girebiliyor.
Liyakatli olan giriyor içeri.
Hayır, param yok, pulum yok, ne yapacağım? Hayır.
Gel kal.
Burada yiyeceksin, burada içeceksin, burada yatacaksın. Senin şeyini, masraflarını burada biz karşılayacağız.
Evet.
Demek ki sponsorları da var.
Demek ki.
Çünkü sadece fakir fukara gelmiyor, zenginler de geliyor. Onlar da brotherhood, bu kardeşliğe yatırım yapıyorlar yani. Şimdi bu da ilginç değil mi?
Bir soru sorabilir miyim? Müsaade var mı?
Hı? Hmm.
Akademiyadan farkı ne?
Aa, evet, bak çok güzel. Akademiden farkı şu. Bir kere akademide de böyle şey var. Geometri bilmeyen, matematik bilmeyen giremez. Yani bir takım testler var. Şey. Ama akademiye yatılı okul değil. Ve yalnız erkekler. Pitagoras'ın okulunda kadın erkek birlikte ve yatılı. Yatılı okul. Ve bir ritüeli var. O ritüel uygulanıyor. Şeyde yok. Platonik okulda sadece müzakereler var, tartışmalar var.
Gündüzlü gibi yani.
Bu günümüzdeki gibi bir akademi. Ama şeyin, Platon'un müz dediği okul, o esinlenmelerin açığa çıkarma. Bunu Platon yazıyor. Böyle yapmalı diyor. Areteler ortaya çıkartmak dediği şey o. Yeteneklerimizi harekete geçirmeliyiz diyor ama bunu bir şey kurup bir Hep okul mabet demek zorunda kalıyorum. Onu kurup orada ortaya çıkartma Pitagoras'la başlıyor. Antik Yunan'da. Bu günümüzde şey ediliyor tabii. Ya eskimiş bir model olarak tabii görülüyor. Diyorlar ki ya bu tarikat mı ya kardeşim, okul mu? Böyle şey olur mu filan.
Köy enstitüleri modeli sanki.
Bravo, işte ben de ona bağlayacaktım.
O kadar
Bizdeki köy enstitüleri her ne kadar John Dewey diye bir düşünürün, Amerikalı bir düşünürün tasarımı üzerine kurulduysa da kökleri ta bu anlattığım Antik Yunan'a dayanıyor. Çünkü batılı insanlar düşünce tarihini, kültür tarihini, bilim tarihini, sanat tarihini esas alırlar. Yani bir şey yapacaklarsa onun mutlaka tarihine bakarak, geçmişinden, yani kültür, çünkü kültürde, tarihte etki edişini görmeli.
Evet. Metodolojiyle.
Sadece fikir değil. Onun halk üzerindeki değişimleri ne oldu? Problemler nerede çıktı? O günkü koşullardan bugünkü koşullara nasıl bunu dönüştürebiliriz? Bu çok önemlidir. Yani Pitagoras'ın müzlerinin birincisidir o.
Siyasi ayağın başına dert oluşu.
O sonra şimdi yani ben önce tarihi vurgulamak istiyorum. Yani müz kızların, evlatların o şeyin birincisi tarihtir.
Tabii.
Birincisi tarihtir. Yani daha önceden
Sıralamada evet.
sıralamada sanırım saymıştım.
Saymıştınız. Evet.
Hatta bakalım adını anımsadım şimdi ama yanlış olmasın, insanları şaşırtmayalım. Literatürü sağlam tutalım efendim. Çünkü caz yapacağız ama zemin sağlam, standartlar sağlam olmazsa ona karmaşa derler, caz demezler.
Standartları sağlam olacak.
Şimdi bakalım neymiş? Cleo birincisi.
Cleo.
Cleo tarih. İkincisi müzik bakın. Euterpe. İkincisi müzik. Çok önemsiyor müziği. Çünkü müzik ona göre ruha düzen verir diyor. Müzik ritüel gibi düzen verici bir şey. Yani sürekli o müziği icra etmek, ona katılmak, o akompanye birbirini destekleyici, birbirinden alıp ve falso yapmamak, dikkat, falsosuz bir icra olabilmesi, bütün bunlar bir disiplinin oluşması için. Disiplin. Disiplinli ol demekle olmuyor çünkü.
Tabii.
Evladım disiplinli ol. Ama bir müzik enstrümanını ver, o enstrümanla uğraşsın, kendiliğinden disiplinli olur. Onun için dikkat ederseniz Sufiler mutlaka bir Herkesin sahip olabileceği basitlikte olduğu için bir ney tutuşturur. Niye ney bu kadar şey oldu? Mevlevilik ney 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 ney. Çok işte daha iyi bir alet, çok kapasitesi düşük. Flüte göre falan değil mi? Tadı güzel falan. Tamam da ya herkes kamışlıktan gidip alabilsin diye. Herkes gitar çalacak diyebilir misin ya? Fakiri var, fukarası, zengini var. Herkes basit bir şey. Bir kaval. Sen şeyde Hint'te de öyledir. Hint kavalı vardır. Şu kadar bir şey.
Cebinde taşır.
Ya Japonlarda vardır shakuhachi.
Aynı.
Şu kadar bir tane bambu kamışı. Kalın bir bambu kamışı. Şu kadar shakuhachi.
Evet.
Ama benim bir shakuhachi şeyim vardı. O da bir de pentatoniktir. 5 seslidir.
Evet.
5 sesli, 7 sesli değil. Kamil değil yani. Ama o aradaki kopukluklar sezgiyi artırıyor. O sıçramalar.
Evet.
Değil abi o falan, o Çin müziği gibi falan, Japon müziği.
Arayı sen tamamlıyorsun.
Ara sende tamamlanıyor. Bakın bir açık yapıt gibi oluyor.
Eyvallah.
Evet, Türk müziğinde mesela çok kapalıdır. Türk müziği.
Yer yok.
Evet, komaları bu kez. Bir de komaları devreye sokuyorsun.
Ara.
Yani hiç kimseye şans yok. Her yerde şeyim var benim. Oraya koydum bir şey diyorsun. O zaman da Süleymaniye Camisi gibi muhteşem oluyor ama içine giremiyorsun. Sana boşluk bırakmıyor.
İstidadın yoksa hiç giremiyorsun.
İstidatın olsa da giremezsin. İcra edersin.
İcra ediyorsun.
İstidatla ilgisi yok. Boşluk bırakmıyor. Açık yapıt değil. Yorum hakkın yok. Varmış gibi görünüyor değil mi? Efendim yorumlar mısın bu? Ne yaparsın? Ritmini artırırsın. İşte yapamazsın bir şey.
Göçertmeler, evet.
Her şey ortada orada. Arada solo veremezsin. Herkes aynısını yapmak zorunda. Hep koro. Değil mi?
Evet.
Onun için çok sesli müzik diye yapın demiş Gazi.
Evet.
Çok saz toplamışlar.
Çok sazlı oldu.
Ne yazık ki.
Ve Gazi de demiş ki o zamanın müzisyenleri yapıyor bunu. Gazi demiş ki ya ben size çok sesli müzik yapın dedim. Çok sazlı değil.
Evet, yani.
Çünkü koroya alışır. Bizde bir şarkıya başladı mı birisi söylemeye herkes aynı tondan girmeye çalışır. Becerir beceremez. Aynı tondan aynı onu taklit ederek hatta. Zeki Müren'se Zeki Müren gibi okumak ister. Ve bu koro halinde tek bir şey. Orada birey yok. Birey yok. Birey yoksa fark, ayrım. Ama farktan sonra cem olmak akor.
Bugün artık uğraşılıyor üstünde, yapılmaya çalışılıyor tabii.
Hayır ben şimdi böyle bir şey konuşmuyorum. Ben diyor, günlük kültürümüz nasıl olsun, nerede siyasetimiz falan. Böyle bir şey konuşmuyorum. <laughs> Hemen Sinan tedaviye gidiyor. Efendim gidelim şimdi onlara anlatalım. Öyle değil. Biz tespit yapıyoruz. Sen sohbet yapıyoruz. Tespit de yapmıyoruz. Cleo tarih bilinci.
İlk bu. Sanat mı? Sanatla mı meşgul olacaksın mesela? Sanatın tarihini ilk önce bileceksin.
Sanatın tarihini araştır ilk önce.
Eyvallah, eyvallah.
Araştıracaksın.
Feyz oluşacak yani.
Evet. Spor mu yapacaksın? Sporun tarihine bakacaksın.
Evet. Literatüre bak ilk önce.
Literatür. Ama bunun kitaptan muhakeme olarak böyle sözlerini okumak değil, bunun toplumlar üzerinde, tarihte toplumlar üzerinde nasıl uygulandığı, pratiği yani.
Ezber gibi değil.
Esas olan şeyin Pythagóras okulunun ve Musa mabedinin, sonra Süleyman mabedinin hepsi pratik.
Anladım.
Pratik esas. Frones yani. Tecrübe. Tecrübeden çıkan ustalık. Ustalaşmayı esas alıyor. Yani müzik aletini icra etmek sana şöyle fayda verir. Hayır. O seni dönüştürür, seni bir ustalığa taşır. O bir yetenek sende var. Bu enstrüman veya bu usulle ancak ona ulaşabilirsin. Bedenini şu forma sokacaksın. Dans yapmazsan olmaz. Dans hakkındaki tüm tarihi okusan, bir de yazsan, dansın tarihi kitabında yayınlansa, hiç dans etmesen, bedeninde o dönüşüm yaşayabilir misin? Ruhunda o dönüşüm yaşayamazsın. Dolayısıyla pratik esas. Pratik, evet. Şimdi tarih, Kleio, hemen ikincisi müzik. O da çünkü jam session'ı var işte, birlikte icra etmesi, dönüştürücülüğü, bağlayıcılığı, paylaşımı, bir de çok sesli o şey, herkes farklı tondan, yani farkları birliğe getirme biçiminde bir uygulama. Fakat hemen arkasından neşe geliyor, komedi. Bakın çok ilginçtir.
Diğer akış.
Sufilikte de en yüksek şeylerden denir. İrşadın en yüksek biçimi de derler Hoca Nasreddin'dir. Mesela. Hoca Nasreddin bir şeydir, bir velidir ve sufiliğin doruklarındandır. Onun şeyi, usulü ve uslubu espri zekayı geliştiren bir şeydir. Espriyi başkasını aşağılama üzerinden değil, kendisini eleştirme üzerinden yapar. İşte nefsi levvame derler. Kendini öz eleştiriye tabi tutmak, kendinle gırgır geçebilmek. Kendine dalga geçebilmek ya. Asıl komedi bu. Başkalarının küçümseyici şeylere de komedi deniyor. Çıkıyor tiyatrolarda. İşte filancaları küçük düşürüyor. İşte şeyde de öyleydi. Orta çağdaki tiyatrolar aristokratları küçük düşürüyorlardı filan. Alay ediyordu. Halk da onun için ilgi duyuyordu filan. Bu kötü bir şey değil. Bu sanat. Bir şey demiyorum. Fakat mabet olma niteliği bir insanın tarih bilinci, müzik başta, yani birinci iş, müzik icrası sevince dönüşüyorsa, artık neşeliyse, evet önceden disiplindi ya, şimdi disiplini esnetmek espridir.
Komedi aslında disiplini esnetmektir. Disiplini öyle bir esneteceksin ki ne alay edeceksin, ne küçük düşüreceksin.
Laubali de değil.
Laubali olmayacaksın ama
Oradaki
güldüreceksin. Gülecek insan.
Evet.
İnsan çok ilginç işte. Bütün bu şeylerde var. Ezoterik, geleneksel, mistik, her ne halse genel olarak kültürel insanlık şeyinde, literatüründe var. Tek gülen varlık insandır.
Evet.
Hatta şeyin bir düşünürün, Henri Bergson'un gülmek üzerine şey var. Kitabı var. Bir filozof. Gülen varlık. Çünkü insan gülen varlıktır. O halde güldürülmelidir.
Evet.
İşte bunu üçüncü şeye koyuyor. Üçüncü müz. Gülebilmek. Güldürebilmek. Müthiş değil mi?
hatta yapı da biyolojik olarak çok basit bir şekilde ya. İnsan yapısı 14 kasla gülerken 40 küsur kasla surat asıyormuş.
Evet, yani şimdi onun teknik tarafları bizi ilgilendirmiyor.
Teknikler.
Gülmeyi öğreneceğiz.
Basit yani, çok kolay yani gülmek.
Ha tabii kolay.
Kolay.
Hem üstelik de kolay. Sonra dur bakalım, çok fazla gülme. Çok fazla
Hemen geliyor şimdi.
yüzeyselleşme.
Dağılma hemen.
<clears throat> Dağılma, hemen trajediye geliyor.
Ha, geldi şimdi.
Ondan sonraki müz. Ne demek istiyorum? Bu eğitimi yapıyor.
Hepsi.
Evet.
Komedi eğitimini yapıyor. Belli süre, kaç seneyse filan.
Neyse.
Ondan sonra trajedi eğitimine geçiyor.
Ya da
Bunlar derece aslında.
bunlar iç içe değil, sırayla.
Derece.
Derece derece.
Biraz evvel dedim ya, bir derece kuruyor, bir derece kuruyor, sonra kaldırıyor.
Mertebe mertebe.
Başka bir derece aynı mekana gelip kuruluyor, kaldırılıyor. Enstalasyon dediğim bu, yapı söküm dediğim bu.
Şurada
Yani önce bir kere tarih dersleri, tarih uygulamaları, tarih pratikleri. Bu da ne o dönem için? Tarih, mitoloji. Yani bildiğimiz bugünkü tarih bilimiyle karşılaştırmayalım. Mit, Homeros anlatılacak. Hesiodos anlatılacak. Hatta ezberletiyorlar. Aynı hafızlık gibi. Tabii İlyada'yı falan ezberletiyorlardı. Şimdi düşün, şiir o çünkü. Şiirsel anlatım mit. Şiirsel anlatım hem kolay ezberlenir, şiir tarzı, hem kolay paylaşılır, daha lezzetli bir anlatımdır. Mantıksal tutarlılık aranmaz. Yanlış yaptın, doğru yaptın denmez. Zevke dönüktür. Hele bir de yanına flüt, arp gibi bir veya saz, işte bu günümüzde saz gibi bir şey de girdi mi, değil mi?
müzikle beslenme.
İnsanlara hem zevk hem de geçmişte neler olmuş.
Zevk.
Tarih. Ama dediğim gibi tarih dersi değil. Müz, esinlenecek bir öykü anlatımı.
Evet.
Belki de masal anlatımı diyebilirsiniz.
Evet.
O dönem için. İkincisi müzik. O zaman şimdi müziği kurduk. Aynı anda da tarih yapamayacağız.
Değil mi? Tarih işi bitti. Şimdi müzik. Bu başka bir derece. O derecede ve sürekli o dereceye girip çıkıyorsun. Sürekli tarih derecesine girip çıkıyorsun. O devamlı ama öğrencilerin girip çıkması ve sonunda mezun olmasıyla ilgili düşünelim. Bu derecelendirmelerin gelişigüzel yapılmaması, yazılmaması lazım.
Sıralama.
Sıralama, tarih, müzik, komedi, trajedya, ondan sonra dans. Ondan sonra dans. Dans dersleri ondan sonra başlıyor.
Komediye de soktum.
Bunu bir gün şey olursa Mevlevilikte de anlatırım. Bu bir şeydir. Süreç, bir prosestir. O süreç 1001 gündür. O 1001 günlük süreçten geçen kişi dönüşmüş olarak kabul edilir. Aynı bu tarzdır. Danstan sonra bakın çok ilginç, ağıt. Ya dans bak, komediden sonra trajedya. Danstan sonra ağıt. Bak böyle bir karşıtlıklar.
Şey
Sonra bunları açtıktan sonra ilahi şiir, yani tanrısal şiir. Yani artık bedensel değil, kültürel değil, aşkınlık, yüceliğe yönelik bir şiir ki bu daha sonra işte bütün dinlerde veya geleneklerde tanrısal şeyler, ilahiler falan denir.
olgunluk.
Psalms denir, işte ne bileyim, değil mi? Mezmur denir, zebur denir.
Vasıf.
Davud'un mezmurları, Davud'un kitabını açtığımızda hepsi yakarışlardır. Yani ona yükseliyor. Bu bir yükseliş. Aşma yani, aşma. Duysal olanı, duygusal olanı, kültürel olanı aşan bir hareket yetisini harekete getirmek. İlahi olanı uyandırmak. Rabbini aramak filan diyorlar. Sonra neydi? Tanrısal şiir, yani Polimnia'ydı onun adı. Ondan sonra Urania. Ondan sonra astronomi.
Bak.
O da öyle bildiğimiz gibi o yıldız burada, bu yıldız şurada filan değil biliyorsun. Aynı matematiği nasıl geometrisi aynı zamanda semboller, yani iç dünyayı da temsil ediyorlardı. Yıldızlar da, yıldız kümeleri de, bu takım yıldızlar meselesi de, o Sirius falan demiştik, Orion demiştik, o tür şey. Bunlar hepsi hem astronomi, yani nesnel olarak yıldızların gözlemlenmesi ve ilişkileri de işte hareketleri, hem astroloji,
Var zaten.
Astronomiden başka olarak yani bunların tesirleri insanların ahlakına, yaşamına etki edip etmedikleri astroloji. Fal değil ama bugün falcılığa çevrildi iş. Sonra sembolizmi var. Onlara tanrı isimleri veriliyor. Tanrıça isimleri veriliyor. Yani sembole dönüşü. Yine dediğimiz gibi tanrı ve tanrıça dediğimiz insanın yapısında olan yetenekler. Bu yetenekleri de faaliyete geçirici olan eğitimin adı Pitagoras'ta müz, esin, vahiy. İşte vahiy dediğimiz şey. Evet. Uranya'dan sonra 9. artık son şeyimiz derece. 9 dereceli bakın. Bektaşilikte de benim yaptığım, seyri sülükünü tamamladığım 9 derece. Polimya'dan sonra Uranya, Uranya'dan sonra Kalliope. Epik şiir. Artık kahramanlaştın. Kahraman yani sıradan bir insandın. Kendi hayatının baş aktörü haline geldin. Bu nedenle kahraman oldun. Ve artık epik şiir söyleyebilirsin. Yiğitliğini anlatabilirsin artık. Onurunu anlatabilirsin anlamında. Ondan öncekini söyletme. Sen daha kemale gelmedin, öyle konuşma. Ha, vakitsiz öten horozun derler. Pitagoras'ta horoz şeydir, sembollerden biridir. Beyaz horoz şeydir, kurban edilir. Onun dışında dokunulmaz. Nasıl hani domuz kurbanı var, şey kurbanı var. Yani tarihte Mezopotamya'da inek kurbanı, ne bir kurban ritüeli var.
Enteresan, evet. Sunak gibi.
Şeyde horoz.
Horoz. Allah Allah.
Değil mi acaba? Bak sembole bak. Değil mi? Horoz. Evet. Ürüğü vaktinde ötersen. Vaktinden önce ötersen ezanı kabul etmiyoruz o ezanı.
Hiç tabii.
Evet. Neydi? Hestia'nın kızlarıydı bunlar. Bunu unutmuyoruz.